Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçaktayız. Ama restoran uçaktayız. Tekirdağ'da. Bakar mısınız? Restoran yapmışlar güzelim uçağa.
Arkadaşlar, arkadaşlar gelin. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Burası
Bilgisayar var baba.
Tamam. Oho.
Arkadaşlar, abla telefon getir bak.
Dur dışarıya göstereceğim.
Kumandaya götürün.
Bakın arkadaşlar. Birazdan kalkmak üzereyiz.
Gelin kumanda.
Kumanda ofisine.
Yavaş ama yavaş.
Bu taraf bana, sen o tarafa gel. Evet arkadaşlar. Uçak inmeye hazır mısınız?
Oh. Arkadaşlar bakın.
Ben çekeyim sizi İnce Hanım.
Arkadaşlar evet. Uçak hazırlanıyor.
Baba sakın kapatma. Ben kapatmayayım.
Uçak hazırlanıyor.
Şunu çekeyim mi?
Sayın yolcularımız, evet.
Çekme çekme.
Hop hop hop. Kalkıyorsun, kanatları indirdin şimdi.
Bu kanatla indiydi.
Kanatları kaldır.
Ama onun burnunda kaldı.
Yavaş fren şimdi. Şimdi biraz gaza yüklenin. Evet. Uçuyoruz şu anda.